Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. <clears throat> Bugün ben soru ekle komutuyla bir tane soru ekledim. Şimdi sistemimizde soru ekle Türkçe dediğim zaman Türkçe konusundaki konuları veriliyor. Sözcükte anlam dedim. Sonra bir işaretledim. Ondan sonra resmi paylaştım. Sonra cevabı da paylaştım. Ondan sonra slash rastgele soru dediğim zaman dur komutu verilene kadar sistemde bulunan herkesin soruları yayınlanıyor. Sistemde şu an iki tane soru var. İlkini paylaşmış. Bir dakika sonra da cevap paylaşmış. Ondan sonra da tekrar soru paylaşmış. Sonra cevabını paylaşmış. Böylece bütün sistemdeki soruları rastgele bir şekilde görebilirsiniz. Mesela sizin için önemli olan bir soru vardır. Başkası için de önemli olan bir soru vardır. Siz neden başkası için önemli olan soruyu görmek istemeyesiniz? Ben bu platformu tamamen paylaşımcı olarak kullandığımdan dolayı sistemde bulunan bütün sorular herkesindir. Ondan dolayı arkadaşlar, bütün soruları bütün herkesin görmesini istiyorum. Bu şekilde de faydalı bir uygulama bu bot. Eminim bu botu kullanan herkes 90 puan hedefini tamamıyla gerçekleştireceğine inanıyorum. E, daha bunun haricinde bir sürü uygulamalarımız var. Lütfen takipte kalın. Lütfen botumuzu kullanın. Tabii ki 90 puan üzeri almak istiyorsanız. İyi günler.